Ben galiba Kadir'i seviyorum.
Sen de gördün mü? Beğendin mi damat adayını? Delikanlı, tam bir delikanlı.
Mete.
Ne demek öyle Kadir'le gideceğim demek herkesin içinde? Bana bak, bu işin sonunda ya o ya da ben katil oluruz ha. Onu sana söyleyeyim. Şerefsiz! De. Şerefsiz, seni gebertirim. Kimle muhatap ediyorsunuz lan beni? Kimle?
Çözme! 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 Bu işe karışmayacaksın Mete. Bu işe asla karışmayacaksın. Tam bir hayal kırıklığı oldun bana. Sen benim o masum sevgimi hak etmiyorsun Mete.
Ben senden nasıl vazgeçmedim o kadar yıl? Ben istemediğim sürece benden kimse gidemez.
İzin vermeyeceğim. Yürüyüp gidemezsin o kroyla. Bize bunu yapmayacaksın.
Bir böyle rezil olmadığımız kalmıştı. Deden duyarsa biteriz.
Ben onu çok seviyorum.
Kime bulaşıyorsun lan? Konuşma lan!
Ben o adama aşığım, aşık!
Razıyım diyorsan sen bilirsin. Bizi siler de gidersin.
Sen ne yaptın Allah'ın cezası? Naz'ı da beni de idare etmek istedin sen.
Bir adam mı tutsak? Aba altından sopa gösteririz. Belki korkar İstanbul'u terk eder, biz de rahatlarız.
Kendim olmayı, özgür olmayı hayal ediyorum Mete. Ben artık o kar küresinin içinden çıkmak istiyorum. Ben artık kurtulmak istiyorum Mete. Özellikle de senden.
Selam Sakla Beni severler. Sakla Beni dizisinde Mete ve Kadir'in Naz kavgası. Naz artık mutlu olsun, Naz'ı gerçekten sevecek Kadir ile birlikte olsun, sevenler hiç ayrılmasın, Sakla Beni dizisi hiç bitmesin diyenler like atsın. Mete, Naz'ın Kadir'i sevdiğini öğrendikten sonra çıldıracak. Daha boşanmadıkları için kendini aldatılmış hissedecek ve Naz'ın yalanlar söyleyip Kadir ile baş başa geçirdikleri gecenin hesabını soracak. Kadir ise artık Mete'nin Naz'ı üzmesine izin vermeyecek. İkili arasında kavga çıkacak. İncila, Mete'nin bu kadar büyük tepkiler vermesine anlam veremeyecek. Bu konuyu Mete ile konuşmak istediğinde Mete, Naz'dan boşanmaktan vazgeçtiğini söyleyecek. İncila şok olacak ve Mete'nin hem Naz'ı hem de kendisini aynı anda idare ettiğini düşünecek. Bundan dolayı İncila, Mete'den ayrılacak. Mete ise hem Naz'ı hem de İncila'yı kaybedecek. Yalıda işler karışacak. Naz ve Kadir'in ilişkisi herkes tarafından öğrenilecek. Atıf ve Filiz böyle bir şeye izin vermeyecek. Özellikle Filiz Naz'ı durdurmak için elinden geleni yapacak. İlerleyen bölümlerde Naz ve Kadir birlikte olamadan önlerine çıkan engeller yüzünden ayrılacaklar. Bölümle ilgili fikir ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.